Jahrzehnten der, oder eigentlich einem Jahrzehnt der Diskussion abgeschafft.
Münih Üniversitesi'nde Almanya Tarihçiler Birliği tarafından organize edilen programda Bavyera Bilim Bakanı Ludwig Spaenle, Üniversite Rektörü Profesör Doktor Bernd Huber ve Alman Araştırma Cemiyeti Başkanı Profesör Doktor Peter Strohschneider önemli konuşmacılar arasında yer aldı.
Der beiden Koalitionspartner in Berlin, aber ja in allen Landesregierungen in Deutschland,
Programda üniversitelerde çalışan bilim insanlarının durumları da gündeme gelirken, yapılan araştırmalara göre çalışanların %51'inin bir yıllık iş sözleşmeleri olduğu belirtildi.
Das Gefühl, Sie sind jetzt so die Kellerkinder der deutschen Universität.
Almanya'da üniversitelerin teşvik edilmesi için uygulanan mükemmellik inisiyatifindeki eksikliklerin neler olduğu sorusuna muhatap olan Münih Üniversitesi Rektörü Huber, sık sık sorunlardan bahsedilse de Alman üniversite sisteminin son yıllarda oldukça iyi geliştiğini belirtti.
Exzellenzinitiativen betrifft. Da wird natürlich im Vordergrund werden natürlich immer die 12 Elite-Universitäten.
Son 10 yılda önemli çalışmalara imza atıldığını belirten Profesör Doktor Huber, bunların yüksek okulları daha da ileri götüreceğini söyledi.
Wir sind heute in vieler Hinsicht wirklich konkurrenzfähig.
Bakan Ludwig Spaenle ise Bavyera ve federal hükümetin yüksekokul sisteminin daha da iyileştirilmesi için aldığı kararları anlattı ve bilimle eğitime daha fazla bütçe ayırdıklarını söyledi.
dass man sich eher früher als später, ohne den Respekt vor dieser Kommission irgendwo mindern zu wollen.